2026 Honda N-Box, kompakt Kei otomobil segmentinde yenilikçi yaklaşımı, şehir içi kullanım odaklı yapısı ve Honda'nın güvenilirliği ile dikkat çekiyor. Bu model, küçük boyutlarına rağmen sunduğu geniş iç mekan, akıllı teknolojiler ve verimli motor seçenekleriyle özellikle yoğun şehir hayatında pratik bir çözüm arayan kullanıcılar için tasarlanmış durumda. Modern ve sevimli dış tasarımı, keskin çizgilerden ziyade yuvarlak hatlarla şekillendirilmiş ve aerodinamik yapısı yakıt verimliliğine katkı sağlıyor. Yenilenen ön ızgara, LED farlar ve daha şık jant tasarımları, 2026 model yılının taze görünümünü net şekilde ortaya koyuyor. İç mekana geçtiğimizde Honda N-Box, sınıfının çok üzerinde bir ferahlık hissi sunuyor. Yüksek tavan yapısı, geniş cam yüzeyler ve akıllıca konumlandırılmış koltuklar sayesinde hem sürücü hem de yolcular için konforlu bir ortam yaratılmış. Arka koltuklar tamamen yatırılabilir ve farklı kombinasyonlarla kullanılabilir, bu da küçük bir araçtan beklenmeyecek kadar geniş bir yükleme alanı sağlıyor. Kaliteli malzeme kullanımı, yumuşak dokulu yüzeyler ve sade ama fonksiyonel tasarım anlayışı, günlük kullanımda sürücüyü yormayan bir atmosfer sunuyor. 2026 Honda N-Box'un motor tarafında, Japon Kei otomobil standartlarına uygun olarak 660 cm3 hacimli benzinli motor seçenekleri bulunuyor. Atmosferik ve turbo versiyonlar, farklı sürüş beklentilerine hitap ediyor. Motorlar, CVT şanzıman ile eşleştirilmiş ve pürüzsüz bir sürüş deneyimi sunuyor. Şehir içi kullanımda düşük yakıt tüketimi en büyük avantajlardan biri olarak öne çıkıyor. Hafif gövde yapısı sayesinde hızlanma yeterli seviyede ve dar sokaklarda manevra kabiliyeti oldukça başarılı. Sürüş özellikleri açısından Honda N-Box, konfor odaklı süspansiyon sistemiyle bozuk zeminlerde bile sarsıntıyı minimuma indiriyor. Elektrikli direksiyon sistemi hafif ve hassas, bu da park manevralarını son derece kolay hale getiriyor. Yüksek oturma pozisyonu, sürücüye yolu daha iyi görme avantajı sağlarken, geniş camlar kör nokta sorununu büyük ölçüde azaltıyor. Şehir içinde sıkça karşılaşılan dar alanlar için ideal bir sürüş karakteri sunuluyor. Güvenlik donanımları tarafında 2026 Honda N-Box, Honda Sensing teknolojisi ile donatılmış durumda. Çarpışma önleme asistanı, şerit takip sistemi, adaptif hız sabitleyici ve trafik işareti tanıma gibi özellikler, bu küçük otomobili son derece güvenli bir hale getiriyor. Ayrıca çoklu hava yastıkları, ABS, EBD ve elektronik denge kontrol sistemi standart olarak sunuluyor. Bu özellikler, özellikle aileler ve günlük kullanıcılar için büyük bir güven hissi yaratıyor. Teknoloji ve multimedya alanında da Honda N-Box beklentileri karşılıyor. Dokunmatik multimedya ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto desteği ile akıllı telefon entegrasyonunu kolaylaştırıyor.
Dijital gösterge paneli, sürüş bilgilerini net ve anlaşılır bir şekilde sunuyor. USB girişleri, kablosuz bağlantı seçenekleri ve gelişmiş ses sistemi, kısa ya da uzun yolculuklarda keyifli bir deneyim sağlıyor. 2026 Honda N-Box, çevre dostu yapısıyla da öne çıkıyor. Düşük emisyon değerleri ve yüksek yakıt verimliliği sayesinde hem bütçeye hem de doğaya dost bir seçenek sunuyor. Günlük kullanım maliyetlerinin düşük olması, bu aracı özellikle şehir içinde sık seyahat eden kullanıcılar için cazip hale getiriyor. Ayrıca Honda'nın dayanıklılığı ve uzun ömürlü mekanik yapısı, ikinci el değerinin de güçlü olmasını sağlıyor. Genel olarak 2026 Honda N-Box, küçük bir otomobilden maksimum verim almak isteyenler için oldukça dengeli bir paket sunuyor. Pratik iç mekan çözümleri, güvenli sürüş destekleri, ekonomik motor seçenekleri ve modern tasarımıyla şehir hayatını kolaylaştıran bir model olarak öne çıkıyor. Eğer siz de kompakt ama fonksiyonel bir araç arıyorsanız, bu modeli mutlaka değerlendirmelisiniz. Bu tarz detaylı otomobil incelemeleri ve güncel araç haberleri için Ahsans Garage kanalına abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenerek destek vermeyi ihmal etmeyin. Donanım seviyelerine bakıldığında Honda N-Box, farklı kullanıcı profillerine hitap eden seçenekler sunuyor. Giriş seviyesinde bile zengin sayılabilecek standart donanımlar bulunurken, üst paketlerde daha fazla konfor ve teknoloji öne çıkıyor. Isıtmalı koltuklar, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, otomatik klima ve gelişmiş park sensörleri gibi özellikler, küçük sınıfta premium hissi güçlendiriyor.